It's not a game, it's a rage thing.
Arkadaşlar Afrika'dayız, Tanzanya'dayız. Muammer Bey de var yanımızda. Muammer Bey kardeşim resim çekiyor şu an. Muammer balıklara hasta oldu. Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, balık almaya geldik. Balık almaya geldik. Tanzanya'da denizde çok kaldık, yüzdük. Sıcak bir hava var. Koronanın olmadığı ülke arıyorsanız Tanzanya'dır arkadaşlar. Maskesiz Tanzanya. Sineğin yemediği balığı yemeye geldik. Sinekten artan balığı yemeye geldik abi. Sinekten artan balığı yemeye geldik. Enişte. Enişte, enişte sen nasıl bir balık yaptın enişte? Aha abi balıkta güzelliğe bak. Abi balıkta güzelliğe. Bak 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 bak.
Kıpkırmızı.
Getir getir. Ulan enişte yavaş at, sineği öldüreceksin altında. Sineği öldüreceksin altında.
Arı gibi sarmış sinek ya.
Bu ne yapıyor şimdi? Bu elbise?
İş elbisesi abi.
He?
İş elbisesi.
İş elbisesi mi? Dur bakalım ne yapacak. Evet, Tanzanya'dan selamlar saygılar arkadaşlar. Ha, iş elbisesini giyiyor şu an. Evet. Aydın abi o balığı mı aldık? Kırmızı balığı. Hangi balığı aldık? İleriki kırmızıyı aldık değil mi? Evet arkadaşlar, Tanzanya'da balık halindeyiz. Fiş abi evet. Aha. Tertemiz bak şimdi elbiseyi giydi bak. Balık temizleme izleyin bakın. Bak balık Ulan oğlum zarları atma. Yavaş sinek kovalıyor hem. Evet. Afrika'dayız arkadaşlar. Afrika'nın güzelliğine bakın. Afrika'dan Türkiye'ye, Afrika'dan Giresun'a, Afrika'dan Bulancak'a selamlar. Bunun pullarını atma nedeni nedir biliyor musunuz? Şuradaki sinekleri kovmak için atıyor pulları. He?
Yok canım, kesecek. Baba derisini
Yok sinek kaçıyor ya Aydın abi, ben onun için söyledim da. Yani baksana sinek.
Abi sinek.
Sinek abi evet. Afrika'dan selamlar, Afrika'dan sevgiler. Evet. Afrika balıkta güzelliğe bak. Enişte nereden aldın geldin yavrum sen bunu? Kayınçom, sevgili kayınçom. Evet. Oo, bu ne? Bu ne? O bizim kral balık.
Kral balık.
Palamut'un amcasının oğlu mu abi bu? Evet.
Yok. Bu şey kingfish işte bunun.
Kingfish.
Bu kırmızı balığın adı ne?
He?
Kırmızı balığın adı?
Kırmızı balık red sniper.
Oğlum bıçağın kesmiyor ki.
Burada. Bunu alacağım ya, bunu alacağım da.
O biraz şey daha yumuşak ya. Sniper daha yumuşak.
He?
Sniper daha yumuşak. Onlar biraz daha
O da sert değil. Sen ona iri mi? Bu da beyaz aynı.
beyaz mı?
Kırmızı değil.
Evet. Ablam aldı. Ablam da boyaya bak. Ablam da süse bak. Balığı aldı gidiyor ablam. Poşeti ver. Ulan oğlum hep bağ geldi ya lan zar. Lan bok tören ya, bok tören ya. La ilahe illallah ya. Ha. Evet. Balığı temizledi arkadaşlar. Sinekten artan balığı yemeye, siyah sinek böyle tam şey sineği. Müthiş bir balık var. Hint Okyanusu'nun kenarındayız arkadaşlar. Hint Okyanusu'nun. Bizim Karadeniz'de, Giresun'da palamut çıktı diye kimse sevinmesin. Gelsin de balık görsünler. Evet.
Okyanus olur bunlar Karadeniz'de var.
Okyanus balığı değil mi? Nasıl? Karadeniz'in balığından lezzetli. Göreceğiz. Şimdi şiş yapacağız balığı. Ama nereye gidiyorsun aba? Elbiselere düğüne gidiyor babam giymiş. Ben de aldım bu gömlekten. Soğancı var, patatesçi var. Afrika'dayız arkadaşlar. Tanzanya'dayız. Şu kızla güzelliğe bak. Enişte nasılsın? Sevgili kayınçom. Aa orada da balık var. How are you? Nasılsın? Oy. <laughs> Ulan var ya evet. Abi burada da var lan balık. Dolu balık var. Bu sinekten kurtulanlar. O bizim değil mi? Bize büyük şiş yapacağız. Tavuk şiş gibi balık yapacağız arkadaşlar. Afrika'dayız. Okyanus balığı. Her gün böyle bir balık pazarı. Tamam çekeceğim, çekeceğim Aydın abi. Az bak. Abi teyzem kapkara olmuş ya, yanmış ya. Ana. Kız kızım sen ne kadar balık yiyin ha. Bizim balık hangisi? Bu balık değil mi?
Kaldı ha.
Kaldır kaldır. Enişte. Kayınço. Az bir kaldır bakayım kaldır. Oho. Şimdi şiş yapacağız bu balığı. Ya Allah ya Allah ya Allah ya maşallah. Maşallah Afganistan şeyden Tanzanya'dan okyanus balığı. Harika. Muammer çektin mi oğlum? Çektin mi balığı? Muammer balığı çek. Çek çek çek. Çek. Ben de az ben de çekeyim. Enişte dur ben de geleyim yanına enişte. Çek çek. Çek eniştemle birlikte. Anam <laughs> kokudan yaklaşılmıyor eniştemin yanına. Kokudan yaklaşılmıyor. Kokudan yaklaşılmıyor eniştemin yanına. Haydi. Anam sana parfüm vereyim enişte. Ulan hadi oğlum çeksene lan. Haydi da haydi da haydi da. La ilahe illallah. Karides de yiyecek miyiz? Don lastiği bak. Bizde paraya bağlıyorlar bantı. Bunlar şeye bağlamış.
Soğuk suyun içine koyuyorlar. Bu niye su girip de şeyini bozmasın diye öyle yapıyorlar.
Evet. Balığı bozmasın diye lastik don lastiğine bağlıyorlar.
Ha. Lastik bağlıyorlar. Sonra nasıl yapar lastiği ya?
Para lastiğiyle bağlıyorlar evet. Ha yok enişte yok. Evet arkadaşlar.
Bu şu balık
Ha hangi balık Aydın abi?
şu balık bizim istavritin aynısı.
Ha.
Büyüğü istavritin bak.
İstavrit'in büyüğü.
Ha, ha.
Evet. Ondan da mı istedin abi?
Yok istemez. Yani
Sadece kırmızı balığı alıyoruz.
<laughs> kocaman balık baksana bu kadar.
Yeter bize ya. 4 kişiye yeter o.
4 kişi geldi.
Evet. Bu teyzemin parası bu niye bekle diyorlar? Güzel kızı gönderdiler bu kara karıyı bekle diyorlar ya.
Balık bekle. Balığını yaptı.
Bu balığı bekliyor. Sinekten kurtarabilirse yiyecek. Evet arkadaşlar müthiş bir balık var. Okyanus balığı. Ahtapot var. Kalamar var. Ahtapot var. Ahtapot var. Kalamari çok güzel de oğlum karı yok bende kalamari kullanmak için. Burada karı yok. Kalamari. Viagra, Viagra. Viagra yok yok. Kalamar çok güzel. Bayağı büyük ha.
Orada çok var.
He?
Ben hiç yemem.
Kalamar çok güzel aslında var ya. Bir kesiyorsun onu böyle harika. Kızartıyorsun abi böyle yoğurtlu şekilde.
Yani bir kere restoranda yedim ama öyle
Çok güzel abi. Kalamar çok güzel evet.
ahtapot, kalamar,
Ahtapot, kalamar.
karides.
Oğlum bıçağın kesmiyor ki. Anasını belledin lan balığın.
He? Sinekten nasıl kurtaracağım bunu? Ne kadar sinek var kardeşim. Muammer. Gördün mü? He? Bizim balık gibi değil ki onu. Bizim balık gibi değil ki. Ha teyzem geliyor. Bu teyzem de düğünden geliyor herhalde. Şurada pisliğe bak ya. Allah'ım ya Resulullah ya.
Kokuyu alınca ilk başlarda çok leş gibi kokuyor ama <laughs> mutlu kokuyor ya.
Nasıldı ilk baş? Şimdi? Şimdi güzel kokuyor değil mi? Evet. Eniştemlere baksana. Türkiye, Türkiye. Ya Türkiye good. Gel soğancıya gidelim gel. Gel soğancıya gidelim gel. Balıkçıdan soğancıya gidelim gel. Gel. Karpuz da var.
Abi ayakkabı rahat.
Ayakkabı rahat. Abi masa maya, masa marale abi. İnek develeri ne ettin oğlum? Lan lan eşkıya pezevenk. Selamun aleyküm. Ne haber lan? Kayınço. Kayınço. Selamun aleyküm. Oh, how are you? Oh, avokado, karpuz hepsinden var. Ne alıyorsun? Apple var, apple, elma var. Ha apple ha. Bunun parası yok. Parası nafiş. No para, money money yok.
Fakir fakir değil.
Bir tek <laughs> Hindistan cevizi. Baksana oğlum hepsi var burada ya. Soğan. Bu batak mı acaba bu çocuk?
Şey talaş ne?
Merhaba abla, nasılsın? Bu ablamın kocası zenci. Orada bak ulan puşt. <laughs> Ulan. Hi. How are you? Ablam Çinli falan, karısı şey. Muammer. Foto çekecek Muammer amcası fotoğraf çekecek. Kara çocuğu çek. Anasıyla çek, anasıyla. Anasını çek de anam. <laughs> Ana, yengem anam bellesin. <laughs> Beyaz gördükleri zaman seviniyorlar arkadaşlar burada. Bizim balık temizleniyor. Aha. Tokmağına yarıyor la. Evet bakın balık şeyini tokmağına yarıyor. Aa. Evet tokmaklıyor abi. Bak bak bak. Tokmak ne kadar işe yarıyor bak. Bak. Bizim Türkiye'deki balıkçılar görün görün paylaşın da görsünler. Dur bakayım bu da acayip görüyor. Bu nasıl yapıyor abi balığı?
Şu şekilde ayırıyor.
Oo dana eti gibi abi.
Ha tabii canım.
Sanki yonca yemiş dana eti mübarek.
Ha. Değil mi balığı? Balığın kellesi bak.
Evet abi.
Şimdi onu da bundan var ya çok güzel çorba oluyor da yapması biraz zahmetli. Ben bekçiye götüreceğim onu.
Balığın çorbası değil mi? Balık çorbası kellesinden. Abi en az bir kilo et var ya.
Kellesi fazla bile.
Abi çok güzel kellesi oluyor. Şey oluyor gerçekten çorbası.
Çok güzel oluyor da yapması biraz zahmetli işte yani uğraşamıyorum.
Sarımsaklı bol güne. Abi Türkiye'de olsa kılçığını yalarlardı onu ya.
Orada da öyle.
Kardeşi kime yaptırıyorsun?
Ben hiç karides yapmadım.
Kardeş de çok güzel ya.
Abi çok güzel ama ben bilmiyorum yani hiç ne yedim bizim orada yap.
Çok güzel. Ahmet sen de mi bilmiyorsun karides yapmasını?
Ben balıktan başka diğerlerine hiç
Abi evet arkadaşlar buyurun balığı yüzüyorlar evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere balığın derisini dana derisi yüzer gibi yüzüyor abi.
Lezzeti size söyleyeceğim en sonunda. Afrika'da, Tanzanya'da balıkçılar. Evet.
Turuki, Turuki, şey yok bana.
Karides de çok kaliteli ya. Türkiye, Türkiye. Türkiye enişte. İstanbul no İstanbul, Black Sea. Black Sea. Rusya sınır. Anlat oğlum. Anlatsana Rusya sınır dese. Ha.
Russian opposite, Russian.
Ha.
Russian opposite.
Abi ne karides temizliyor. Şu kırk ayağı tut lan elinde kırk ayağı. Kırk ayağı tut. He? Isırmaz oğlum, ne canlısı. Ölü kırk ayaktan korkuyorsun ya. Tut tut. Tut tut. <laughs> Sinekler hep korkuttun. Muammer. Arkadaşlar benden bıktınız, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Kapatıyorum canlı yayını. Afrika'dan, Tanzanya'dan selam. Aa lan enişte. Oo, Viagra, Viagra. Viagra. Very very good. Oo, müthiş. Hoşçakalın arkadaşlar. 450 kişi şu an canlı yayında ama hakkınızı helal edin. Aydın abi bir şey diyor musun abi? Herkese selam söylüyoruz Türkiye'ye, Giresun'a. Ahmet sen ne diyorsun yavrum? Herkese Ahmet yandı güneşte. Hoşçakalın, hoşçakalın arkadaşlar.